Merhabalar, iyi günler. 29 Aralık 2023 günü siz değerli takipçilerime malumunuz üzerine 1 Ocak yılbaşı resmi tatil olması sebebiyle İş Kanunu'nda ulusal bayram tatil günleriyle alakalı çalışmalar hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. İş Kanunu 47. maddesine göre kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen bu günlerde işçiler çalışmazsa bir iş karşılığı olmaksızın o güne ait ücretleri tam olarak ödenirken tatil yapmayıp da çalışırlarsa ayrıca çalıştıkları her gün için bir günlük ücreti de ödenir denilmektedir. Şimdi bu durumda yargı kararları var bunlarla alakalı özel husus belirten, onlara girelim. İşçilerin ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalıştırılıp ertesi gün ya da başka bir zaman izin verilmesi yasal değildir. Normalde iş kanunu der ki fazla çalışma ya karşılığında ücret verilir ya da dinlenme zamanı olarak kullandırılabilir diyor. Ancak ulusal bayram ve genel tatil günlerindeki çalışılan işçiler için böyle bir durum söz konusu değildir. Yargıtay 9. Hukuk Dairesi'nin 25.6.2018 tarihli esas numarası 2018 57 64 sayılı kararında hafta tatili ve genel tatil yapmayarak çalışmaları halinde hafta tatilindeki her gün için 1,5 kat, genel tatiller ise bir kat fazla günlük ücret ödenir şeklinde belirtilmiştir. Hafta ve genel tatil günlerindeki çalışma izinle telafi edilemez olarak belirtilmiştir. Ayrıca diğer önemli bir husus, malumunuz üzerine çok yerde bahsi geçen bu tatil günlerinde bir dakika veya bir saat çalışılmış olsa dahi o işçiye bir günlük ücret ödenir şeklinde yapılan Yargıtay 22. Hukuk Dairesi'nin 2014 esas 23.997 sayılı kararının gereği bu şekilde işletmeler işlemlerine devam etmesi gerekmektedir. Yani bu ne demek oluyor? En çok bu duruma nerelerde karşılaşıyoruz? Fazla vardiyalı çalışan iş yerlerinde 1 Ocak günü işe gelen işçiler vardiya saatinden gece yarısı 12.00'a kadar bulunmuş oldukları saatte ulusal bayram genel tatil günleri içerisindeki tatil günlerinden olmakta. Ancak işçiler işe geldikleri takdirde orada 1 saat, 2 saat, 3 saat farazi konuşuyorum, herhangi bir çalışması olursa bu çalışmaları ayrıca yani 1, 2, 3 saat olarak değerlendirilmeyerek bir tam gün çalışmışçasına yani 7,5 saatlik ücreti neyse onun ödenmesi gerekmektedir. Bununla ilgili kısa bir şeyimiz var, kararımız var. Kararımızı okuyalım. İnşallah sizler için faydalı bir şey olur. Şimdi Yargıtay 22. Hukuk Dairesi diyor ki, hükme esas alınan bilirkişi raporunda davacının hafta tatilinde çalıştığı ancak bu çalışmanın sabah ekmek ve gazete dağıtımı için yarım saat, akşam da çöp toplamak için yarım saat olmak üzere toplam 1 saat olduğu esas alınarak 1 saat karşılığı hafta tatil ücreti alacağına hak kazandığı kabul edilmiştir.
Ne var ki 4850 sayılı İş Kanunu 46. maddesi uyarınca hafta tatili izni 7 günlük zaman dilimi içerisinde kullandırılması gerekli 24 saatlik kesintisiz izindir. 24 saatin altında bir süre haftalık izin verilmesi durumunda usulüne uygun şekilde hafta tatili izninin kullanıldığından bahsedilemez, söz edilemez. Hafta tatili bölünerek kullandırılamaz. Buna göre hafta tatilinin 24 saatten az olarak kullandırılması halinde hafta tatili hiç kullandırılmamış sayılır. Açıklanan bu hususlar nazara alındığında davacının hafta tatili günlerinde her ne kadar bir saat çalışmış ise de bu çalışması karşılığında bir günlük yevmiyesinin %50 zamla hesaplanarak ödenmesi gereklidir. Yazılı şekilde kabulle sonuca gitmesi hatalıdır diyor. Niye diyor? Ulusal bayram ve genel tatil çalışması bakımından da davacının tatil gününde sadece bir saat çalışması sebebiyle bir saat çalışma karşılığı ücret hesaplanmış ise de söz konusu tatilin de kesintisiz kullandırılması gerekir. Tatil günündeki bir saat çalışmış ise de çalışma karşılığı ücretin bir günlük yevmiye tutarında ödenmesi gereklidir şeklinde bir Yargıtay kararımız var. Yani biz hafta tatili veya diğer işte ulusal tatil günlerinde işçiyi 3 saat çalıştırdık. Bu ücreti mesaisini hesaplayarak ödeyelim dediğimiz zaman yapmış olduğumuz işlem hatalı olmaktadır. Saygıdeğer insan kaynakları ve bordro düzenleyen ve diğer mali müşavirler, bu işi yapan kişiler, önümüzdeki yılbaşı için yapacağınız iş ve işlemlerde Yargıtay kararları ve iş kanunu doğrultusunda hareket etmeniz sizler için faydalı olacaktır. Meslek hayatınızda ve özel hayatınızda başarı diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.